Benim Yemeklerim, Benim Çiçeklerim kanalından merhabalar. Öncelikle ne yapıyoruz? Abone olmayı unutmuyoruz. Bugün klasik kuru fasulye yapacağız. Onun için şöyle malzeme. Bugün kuru fasulye yapacağız. Kuru fasulyemizi ısladık güzelce. Birazdan haşlayacağız. Ve kemik haşlaması yapacağız. Üzerindeki etleri kuru fasulyede kullanacağız. Suyunu da yine kuru fasulyede kullanıp artan suyunu dolabımıza koyarak et suyu elde edeceğiz. Evet, düdüklüde 20 dakika etimizi haşladık. Oh oh oh, mis mis. Şimdi bunu kemiklerinden ayıracağız. Etini kuru fasulyemizde kullanacağız. Kalan suyundan bir parça kuru fasulyemize ekleyeceğiz. Kalanını da bardaklara doldurup derin dondurucuya doldurup dondurup et suyu elde edeceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet, kuru fasulyemizi yapmak için kara tenceremizi ateşledik. Bir bakalım. Öncelikle bir et haşlaması yaptık. Et suyu elde ettik. Kemiklerden ayırmış olduğumuz etlerimizi didikledik. Biz didikleme deriz. Ayıkladık, buraya koyduk. 2 baş kuru soğan. Kırmızı soğan olursa daha iyi. Soğanları soyarken sapını kesmemeye dikkat edin. Doğrarken buradan tutuyorsunuz. Daha rahat edersiniz. Hiçbir zaman unutmayın. Karabiberimiz bir miktar. En son piştikten sonra üzerine atacağız. Çünkü aromasını istiyoruz. Tuz, biber salçası, domates salçası ve hafif haşlanmış kuru fasulyemizle beraber kuru fasulye yolculuğumuz başlıyor. Evet, öncelikle kuru fasulyemiz için soğanımızı doğrayalım. Arkadaşlar, kırmızı soğan her zaman daha iyidir, daha lezzetlidir, daha diridir. Bunu unutmayın. Yemeklerinizde mutlaka kuru fasulye veya diğer sıvı yemek veya ne yaparsak yapalım mutlaka kırmızı soğan kullanalım. Hani burayı kesmeyin demiştim ya tutmak için. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, soğanlarımızı doğradık. Soğanımızı doğradık. Şimdi kara tenceremizi ateşe koyma vakti.
Evet, tenceremiz ısındı şu an. Sıvı yağımızı ekleyeceğiz. Bir yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyeceğiz. Evet, sıvı yağımızı ekledik. Yağımız biraz kızsın, sinirlensin. Ondan sonra üzerine soğanlarımızı ekleyeceğiz. Evet. Aa. Şu sesi duyuyor musunuz? Soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavuruyoruz bunu. Birazdan kavrulduktan sonra salçasını ekleyeceğiz. Domates ve biber salçasını karışık şekilde ekleyeceğiz. Ayrı bir lezzet versin diye tabii ki. Soğanlarımız kavruldu, pembeleşti. Bir kaşık domates salçası, 2 kaşık da biber salçasını ekliyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Evet, salçamız da kavruldu. Hafif haşlamış olduğumuz kuru fasulyeleri salça ve soğanla buluşturuyoruz. Ve böyle de bir 3-4 dakika daha kavuracağız. Evet, şimdi kuru fasulyemizi de kavuracağız. Bir 3-4 dakika kadar da kuru fasulyemizi bu vaziyette kavurmaya devam edeceğiz. İyice özleşsin. Birazdan üzerine et suyunu da dökeceğiz. Evet, et suyumuzu kavurmuş olduğumuz kuru fasulyeye dökeceğiz. Süzgeç kullanacağım çünkü kemik olabilir. Kemik kaçmasını istemiyorum. Evet, dediğim gibi kemik var. Evet, et suyumuzu da ekledik kuru fasulyeye. Biraz da kaynamış su ilave edeceğim. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi üzerine biraz geçmesi yeterli. Evet, şimdi etlerini de ilave edeceğim. Etini ilave etmeden önce lezzet kaynağı şu kurutulmuş süs biberleri. Bu da bizim bahçemizden. Evet, onları da attım içerisine. Etimiz Evet, etimizi de ilave ettik. Evet, görüntüye bakın. Evet, şimdi kısık ateşte yolculuğumuz başladı. Pişince görüşmek dileğiyle. Hadi biraz dinlenelim. Evet, önce soğanımızı kavurduk. Salçayı ekledik. Biraz daha kavurduk salçayla. Sonra kuru fasulyemizi ekledik. Onu da güzelce kavurduk. Et suyumuzu ekledik. Kurutulmuş süs biberlerimizi attık. Ve etimizi ekledik. Şimdi de son olarak şöyle kaya tuzumuzdan ekliyoruz. Kapağımı alayım.
Buyurun.
Evet. Bu da tenceremize kapak olsun deyip kapağını kapatıyoruz ve kuru fasulyemizi pişmeye bırakıyoruz. Pişince görüşeceğiz. Hadi bakalım. Evet, kuru fasulyemizin pişme yolculuğu sona erdi. Kapağımızı şöyle koyalım. Evet. Oh, şöyle şırasından da akıtalım. Evet, şu güzelliğe bir bakın. Evet. İşte. Size müthiş bir kuru fasulye tarifi verdim. Afiyet olsun. Şu güzelliği şöyle size çekeyim böyle iyice. Müthiş bir görüntü. Evet. Benim Yemeklerim, Benim Çiçeklerim kanalından da bugünlük bu kadar. Müthiş bir kuru fasulye tarifi verdim size. Klasik kuru fasulye. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Beni takip ediyorsunuz ve yayınladığımız videolardan ilk sizin haberiniz oluyor. Ben şimdi kuru fasulye yemeye gidiyorum. Hadi bay bay.